Cariye bin Kudame, Temim kabilesinin Beni Sa'd koluna mensuptur. Hazreti Ömer'e yapılan suikaste şahit olan Cariye, kendisini daha çok Hazreti Ali devri olaylarında gösterir. Cemel vakasından önce Basra'dadır ve şehre ordusuyla gelen Hazreti Ayşe ile konuşur. Onu bu hareketinden vazgeçirmeye çalışır ancak bir sonuç alamaz. Cemel vakasında kabilesi Beni Sa'd'ın savaştan uzak durmasına rağmen kendisi Hazreti Ali'nin birlikleri arasında yer alır. Sıffin Savaşı'ndaysa kumandanı olduğu birliğin başarıya ulaşmasını sağlar. Hakem tayin edilmesi fikrini kabul eden Cariye bin Kudame, hakem olayından sonra da Hazreti Ali'ye bağlılığını sürdürür. Haricilerin yaygınlaşmaya başladığı dönemde onları bastırmak için Abdullah bin Abbas'ın Basra'da güçlükle hazırladığı ordunun başına kumandan tayin edilen Cariye, haricilere karşı çetin savaşlar yapar. Muaviye bin Ebu Süfyan, Hazreti Ali ile yapacağı savaşa taraftar toplamak üzere Abdullah el-Hadrami'yi Basra'ya gönderdiği zaman Hazreti Ali'nin Basra amili Ziyad bin Ebi zor durumda kalarak Hazreti Ali'den yardım ister. Onun gönderdiği kişi hariciler tarafından tertiplenen bir suikaste öldürülünce bu defa şehre Cariye bin Kudame gönderilir. Basra'ya elli muhariple giren Cariye Hadrami'yi bozguna uğratır. Ziyad bin Ebih bu başarısından dolayı Cariye bin Kudame'yi Hazreti Ali'ye salih kul diye övmüş, buna karşılık Cariye de Fars bölgesinde çıkan karışıklığı bastıracak becerikli bir vali arandığı zaman Hazreti Ali'ye Ziyad bin Ebih'i tavsiye etmiş ve onun tayinini sağlamıştır. Cariye bin Kudame son seferini altı yüz altmış yılında Büsür bin Ebu Ertat'a karşı Hicaz Yemen bölgesinde yapar. Halife Muaviye adına faaliyet gösteren Büsür ve taraftarlarının cezalandırılması için iki bin askerle bölgeye gönderilir. Hezimete uğrayarak kaçan Büsr'ü takip eden Cariye, Mekke'ye geldiği zaman burada Hazreti Ali'nin öldürüldüğü haberini alır ve Mekke halkına Ali taraftarlarının göstereceği halifeyi kabul edeceklerine dair yemin verdirir. Medine'ye gelince de şehir halkının Hasan bin Ali'ye biatını sağlar. Cesur bir asker, sözüne güvenilir bir kimse olan Cariye bin Kudame, Basra'da vefat eder. Temim kabilesi arasında mümtaz bir yeri bulunan Cariye'nin, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den kısa ve özlü bir nasihat istediğinde Resulullah'ın ona öfkelenme dediği, ikinci ve üçüncü isteklerinde de aynı cevabı aldığı bilinmektedir.